Kürtaj sonrası hamilelikle ilgili birçok yanlış bilgi mevcuttur. İlk gebeliğin kürtajla sonlandırılmış zorunda olması, istenmeyen bir gebelik olsun veya bir bozuk gebelik olsun. İlk gebelik kürtajla sonlandırılırsa tekrar gebe kalınamaz, kısırlık olur gibi bilgiler, bunlar tamamen yanlış bilgilerdir. Kürtaj sonrası bir sonraki ay eğer korunma olmaz ise hemen tekrar gebe kalınabilir. Kürtaj uygun şartlarda, uygun koşullarda doğru tıbbi teknikle yapıldığı sürece hiçbir zaman kısırlık sebebi değildir. Kürtaj sonrası hamile kalamamak gibi bir durum söz konusu olamaz. Özellikle istenmeyen gebelikler sonrası kürtaj operasyonuyla beraber doğum kontrol hapı kullanarak korunmaya devam edebilirsiniz. Bozuk bir gebelik sebebiyle kürtaj olduysanız bir sonraki ay tekrar gebe kalabilirsiniz. beş altı aylık dinlenme sürelerine ihtiyaç yoktur. Kürtaj sonrası gebe kalmak tekrar mümkündür. Kürtaj hiçbir zaman kısırlık sebebi değildir. Kürtaj olmak için bize başvuran hanımların veya çiftlerin ilk sorusu hangi yöntemle kürtajın yapılacağıdır. Birçok yerde, internette, dergilerde, yazılarda bazı yöntemler yazılmış olmakla beraber kürtaj operasyonu yaklaşık yirmi yıldır aynı yöntemle vakum yöntemiyle yapılmaktadır. Kazıma şeklinde bir operasyon yapılmamaktadır. Rahim içi kazındığı durumda rahim içinde yapışıklıklar oluşabilir. Vakum yöntemiyle plastik kanüllerle beş on dakika içerisinde hastamızı uyutarak bu işlemi yapar. Daha sonra sağlıklı bir şekilde uyandırıp yatağında bir iki saat dinlendirip taburcu ederiz. Kürtaj operasyonu kısa sürede yapılabilen, operasyon sonrası günlük hayata kısa zamanda dönülebilen ve operasyon sonrası ciddi komplikasyonların olmadığı, ciddi şikayetlerin yaşanmadığı basit bir operasyondur. Kürtaj, tıbbi tahliye, istenmeyen gebeliklerin sonlanması amacıyla yaptığımız bir operasyondur. Vakumla, M R kanülüyle yapılır. Operasyon uyutularak beş on dakika içerisinde sonlandırılır. Kürtaj operasyonu sonrası adet tarzında bir kanama, adet tarzında bir ağrı yaşanabilir. Ciddi sıkıntılar yaşanmaz. Kürtaj ülkemizde yasal sınırlarla ne zamana kadar yapılacağı belirlenmiş bir operasyondur. Kürtaj operasyonu ile istenmeyen gebeliklerin sonlandırılması amacını güdüyorsanız on haftayı yani iki buçuk ayı geçmemenizi öneririz. Ülkemizde yasal kürtaj sınırı on hafta yani iki buçuk aylık gebelik süresidir.
Kürtaj operasyonu tıbbi tahliye beş on dakikalık süren genel anesteziyle yapılan basit bir operasyondur. Jinekologların, kadın doğum uzmanlarının sık yaptığı küçük operasyonlarından bir tanesidir. Kürtaj sonrası adet tarzında kanama, adet tarzında sancı gibi adet dönemi belirtileri yaşanır. Bunun dışında ciddi sıkıntılar, şikayetler yaşanmaz. Bu işlemi yaptırdıktan bir iki saat sonra normal hayatınıza, sosyal hayatınıza devam edebilirsiniz. Kürtaj sonrası bir hafta on gün kadar cinsel ilişki olmaması önerilir. Bir hafta kadar denize girilmemesi, havuza girilmemesi tavsiye edilir. Bunların hepsi enfeksiyon olmaması için alınan önlemler, önlemlerdir. Kürtaj sonrası antibiyotik ve ağrı kesici kullanımı da yine koruyucu sağlık hizmetleri olarak kürtaj sonrası rahim içinde yapışıklık, enfeksiyon olmaması için verdiğimiz basit ilaçlardır. Kürtaj tıbbi tahliye yaptıracak çiftler genellikle kürtajın nasıl olacağından ziyade fiyat ücret araştırmasına girebilirler. Ancak burada önemli olan kürtajın rahim içinde yapılan özel ve ince bir operasyon olduğunu algılamaktır. O yüzden ücret araştırması yerine daha düzgün, daha temiz şartlarda nasıl yapılabileceğini araştırmak daha uygundur. Kürtaj fiyatları İstanbul bölgesinde semtlere göre değişmektedir. Hijyenik, sağlık koşulları, kalitesi daha iyi hastanelerde yapıldığında ücretler biraz daha fazla, orta grupta biraz daha düşüktür. Dediğim gibi önemli olan kürtaj operasyonunu kazasız belasız, sağlıklı bir şekilde sonlandırmak, operasyon sonrası da komplikasyon yaşamamaktır.